Şu anda İnegöl'ün Fatihi Turgut Alp'in türbesindeyiz. Turgut Alp, Ertuğrul Gazi'nin ve Osman Gazi'nin silah arkadaşı, aynı zamanda can yoldaşıdır. Osmanlı'nın kuruluş yıllarında bu topraklarda yaşamış, Ertuğrul Gazi ve Osman Gazi'nin yanında birçok cenge katılmış, gözü pek, cesur ve atılgan biridir. Osman Gazi, babası Ertuğrul Bey'in ölümü üzerine 1281 yılında beyliğin başına getirilir ve Bizans'a karşı fetihlere başlar. 1284 yılında Ermeni Beli'nde Bizanslarla yapılan savaşta kardeşi Savcı Bey'in oğlu Baykoca şehit düşer. Bu askeri harekatla birlikte Osmanlı tarihi de başlamıştır. Bu savaştan bir yıl sonra 1285'te Osman Bey İnegöl yakınlarındaki Kulaca Kalesi'ne baskın yaparak kaleyi ele geçirir ve ilk fethini gerçekleştirmiş olur. Bu gelişmelerden endişe duyan İnegöl Tekfuru Aya Nikola diğer tekfurlar ile ittifak kurar. Bu ittifaktan haberi olan Osman Bey silah arkadaşı Turgut Alp'i İnegöl'ün fethi için görevlendirir. Turgut Alp'in uyguladığı kuşatma planıyla çevresi iyice daralan İnegöl 1299 tarihinde fethedilir. Bu fetihten sonra İnegöl ve çevresinin yönetimi Turgut Alp'e verilir. Turgut Alp, İnegöl'ün fethinden sonra Orhan Gazi döneminde ele geçirilen Bursa'nın fethinde de önemli yararlılıklar göstermiştir. Yerleştiği Turgut Alp köyünde vefat eder ve türbesi de buradadır. Ziyarete açık olan türbemizde çok yakın zamanda yapacağımız düzenlemelerle tarih bilincini çok güçlü bir şekilde gelecek nesillere aktarmaya devam edeceğiz.